Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, defterlerimi, kitaplarımı ve e, şeylerimi tanıtacağım. Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, e, küçük bir not defteri. Şöyle okul için not, de not defteri aldım. Şöyle not defteri. Ve arkadaşlar müzik defteri. Baya güzel. Arkası böyle arkadaşlar, müzik defteri. Şöyle. Bu da arkadaşlar, şimdi öğretmenimiz bize e, şey sordu. altmış sayfalık defter, e, defter almamız gerek ama ben yüz sayfalık aldığımız için defteri ayırdım ve iki kişilik kitap oldu. Türkçe ile din kültürü. Bakın burada yazıyor. Şöyle tatlış bir köpek resim. Bu da arkadaşlar sosyal bilgi ve İngilizce. Bunu da ayırdım. Ve arkadaşlar normal Kral Şakir e, defter. Sadece arkadaşlar bunda bir tane ders var. Bu da arkadaşlar e, trafik güvenliği defter. Trafik güvenliği. Ve arkadaşlar zaten bunu tanıtmıştım. Not defteri. Çok güzel. Şimşek McQueen. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.